Different emotions, one club, Skin Club.
Selamlar millet, yepyeni bir Counter Strike kasa açılım videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Skin Club'da kasa açılımlarına tam gaz devam ediyoruz. Siz de burada oynamak istiyorsanız açıklama kısmında verdiğim linkten siteye kaydolduktan sonra buradan bonus aldıklarınızda her yüklemenizde yüzde bonus kazanıyorsunuz, haberiniz olsun. Şimdi başlayalım. Selamlar millet, yepyeni bir Skin Club videosuna hoş geldiniz. Hızlısından bir bedel oluşturacağım kankacığım. Bu adam kimlerle atıyor kanka? Şöyle bir bakalım. Paylaşımcı modda falan oynuyor genelde herkes de. Çok fazla sevmiyorum o muhabbeti. Şu arada e, üstünde şöyle üstünde arda arda üç tane win aldığında şu imge çıkıyor. beş tane lose aldık <laughs> kanka. O yüzden bizim o imge çıkmayacak. Şurada da ismimizi koyduk. Atlatımızla birlikte kanka şuradan güzel bir win almak istiyorum kankacığım. Şöyle üç tane senden ekliyorum. Büyük bedel oynayacağım. Ondan sonra küçülterek gideceğim kanka. Şöyle iki tane de senden ekliyorum. Devamında da zaten bir şeyler yaparız gibime geliyor. Şöyle bir başlatalım kanka. Büyük bedel. Büyük bir win getirsin. Karşıya da Pepe ile Hinata geldi. Sıkıntı çarlar ama bizim yanımızda da Richie var kanka. Richie güzel bir şey yapıştır kanka derken birinciyi vurdu. Güzel ama altı yüzlük vurdu. altı yüzlük vurdun kanka. Biraz daha iyisi olabilir. Bununku gibi mesela. <laughs> Şuradan güzel bir şey var. Gözünü seveyim kötü verme. Gözünü seveyim kötü verme. Şuradan mutlu ayrılalım da. Abi o ne ya? yüz yirmi verdi karşıya, iki yüz doksan verdi. Kim kazandı? Yapma bunu. Bunu yapma. Bunu yapma. Bunu yapma. Bunu yapma. Bunu yapma kanka. Gerçekten mi ya? Gerçekten mi kanka? Bu nasıl olabilir ki bu kadar? Ağlarım bak artık. Yeter kanka, bu kadar da lose alınmaz ya. Yani her şeyin de bir sınırı var kanka ya. elliden comeback mi atacağız şimdi? Bu kadar olmaz be kanka. Vallahi bak. Kaç gündür uğraştırıyor bizi kanka. Bilerek dörtte açıyorum da kazanırsak en azından yüksekten bitirelim yani, anlatabiliyor muyum? Yine başladık da Wild Hornet artık gelme be kanka. Şuraya bot seçme gelsin, yemin ederim şu botu banlamazsam başka bir şey söylemiyorum yani. Şu bot geldiğinde bana huzur yok yani kanka, anlatabiliyor muyum? Şu bot geldiğinde bana huzur vermiyor kanka. Ne zaman gelirse kaybediyorum kanka, bu kadar olmaz ya. Ne zaman gelse kaybediyorum kanka ya. Bu kadar olmaz kanka. Aa, doğrulamaya özel şeyler gelmiş. Kasalar falan gelmiş. iki bin iki yüze ne geliyor? Bir tane senden iki yüz seksen altıya ne geliyor? iki yüz seksen altıya. Sen on dolar ver. yüz yirmi. Hmm, şöyle yapalım o zaman. Bakiye alalım geçelim kanka. Kapat şurayı kankim. Kapat kankam. Kankim kapat.
Biz de salak salak uğraşıyoruz. Haydalı yazıyor altta. Uğraştığımız şeylere bak. Harbi var ya, çok çok pis kinlendim şu an. Acayip bir comeback atmam lazım ama nasıl acı? iki yüz yetmiş beşimiz var. yüz elli var desen yüz yirmi beş. Hmm. yüz yirmi beş. elli. yüz. yirmi. Böyle yapalım. Böyle yapalım. Let's go. yüz yetmiş. Underdog kapat iki ve iki. T T. Let's go. Burayı almam lazım. Comeback'i koyuyoruz ufaktan hadi. Hadi hadi. Blaze ver bana burada. Blaze diyorum. Blaze ver buradan bana. Ver Blaze'i. Hadi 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 hadi. Blaze. Baba Blaze diyoruz, bana verdiğim bu ne bu ne? Bu ne? Bullet Queen'i kim ne yapsın kardeşim? Bu ne kardeşim? Bu ne dünya kardeşim? Demen beni. Bu ne dünya kardeşim böyle? Kim kazanıyor hiç takip bile etmedim. Boş yapacağım diye. İnşallah biz kazanıyoruzdur beyler. Hiç ne çıktı bile ona bakmadım. Karşıya bir abi Hinata gelmiş şimdi de. Ver şuradan güzel bir şey ver. Güzel bir şey ver. Yüzümüz gülür mü artık? Ananı satayım, yapma. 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 Baba altı yüzlük battle'dan iki yüz yetmişlik battle'dan iki yüz elli iki alıyoruz. Nasıl yapacağız ki öyle olursa? <laughs> Nasıl yapacağız ablam onu be? He? Nasıl yapacağız ablam onu be? He kankim? Nasıl yapacağız onu be? Güzel. Bir refresh daha koy kanka. Şuradan. Şuradan kanka sağdan gelirsin. Yapma Johnny, ucundan mı kaldın? Alma ucundan. Yürü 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 yürü. Aynen öyle. Yükselt. Buradan da bir, bir buçuk. Nasıl yaparız? Yine aynı yerden gelir diyorum ben ya. Aynen öyle kardeşim. Aynen öyle güzel kardeşim. No Midnight'la sonlandırıyoruz. Ben daha fazla oynayamayacağım kanka. Kafayı yerim ben burada daha fazla oynarsam. Döndüğüm yere bakar mısın? elliden bin elliye döndüm kanka. elliden bin elliye döndüm ya. <laughs> Sonraki videoda görüşelim. Hoşçakalın. Bay bay.
Different emotions, one club, Skin Club.